Tarihi Başçarşı'da gezerken Bosna'nın Osmanlı'nın en önemli sancak bölgesi olduğunu ve Avrupa'da kurduğu en büyük kent olduğunu söyleyeyim. Bu tarihi sokaklarda gezerken Osmanlı kültürünün ve ruhunun hala yaşadığını hissediyor insan. Çok iyi korunmuş.
Şu anda Bravaciluk Caddesi'nden Bakırcılar Caddesi'ne geçiyoruz. Burada tarihi dükkanlarımız mevcut. Babadan oğula geçen bir şekilde burada ailede hep işler kalıyor.
Hı hı.
Burada yazıyor Kazancılık, yani
Evet, kazancılık yani Kazancılar, Bakırcılar Çarşısı.
Bakırcılar Çarşısı. Burada çok güzel kahve setleri yaparlar. Bakır işleme, kahve setleri, ibrikleri, ayran içebileceğiniz böyle güzel bardakları vesaire ve hepsi el yapımı.
Bardaklar.
Buradaki esnaf kültürü UNESCO'nun koruma listesinde alınmıştır. Bakırcılar Çarşısı mutlaka gezilmesi gereken önemli bir sokağımızdır.
Bakırcılar Çarşısı tabii Osmanlı döneminde de Bakırcılar Çarşısı olarak isimlendirilmiş. Hemen şöyle tezgahlara baktığımız zaman Osmanlı dönemini yansıtan o motiflerle donatılmış harika el sanatları kendini gösteriyor. Tabii burada yüzlerce dükkan var ve bu yüzlerce dükkan hep el sanatına göre sokaklara ayrılmış. Burada Bakırcılar Çarşısı'nı görüyoruz. Bir arkada yorgancılar, öbür tarafta işte sarraflar, kuyumcular diye değil mi ayrılmış durumda.
Kunduracılar vesaire.
Evet.
Toplam çarşımızın içerisinde 36 değişik sanat sokakları mevcut.
Wow.
Yani Saraybosna Çarşısı'nda aklınıza gelebilecek olan bütün sanatlar hala aktif bir şekilde işlemini görüyor.
Çok güzel. Trafiğe kapalı olan bu tarihi sokaklar bize çok yakın. Bir bakırcı dükkanına da girsek mi? Giriyor muyuz içeri?
Evet, girelim, buyurunuz.
Evet, şöyle bir bakır dükkanına girelim bakalım.
Otvoren sam za sve kombinacije.
Selamun aleyküm.
Alejkum selam, how are you, abla?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? <laughs> Artık burada tabii Türkçe çok yaygın ya, harika. Çok yani bizim ülkemizde geziyor gibi burası evimiz yani bizim.
Evet, her taraf. Artık Türkçeyi de bulabilirsiniz her tarafta burada.
Evet. Şimdi hemen bakıyoruz. Ne işliyorsunuz acaba?
Aj kasnije, Meli, mora rast.
Evet.
Hoću kasnije, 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 nemoj sad.
Evet, bu arada tabii bakın görüyorsunuz yoğun bir dükkan.
Evet. Kenan Bey.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Ne işliyorsunuz acaba? Ne yapıyorsunuz şu anda?
Šta radite, šta to pravite?
Kitap ayraç.
Kitap ayracı yapıyorsunuz. Ya bakar mısınız? Harika gerçekten.
You see, abla, like this kind of product.
Evet, bakın bakırdan kitap ayraçları. Yüzlerce yıldan beridir Osmanlı ile beraber bu sanat buraya geliyor ve hala da yaşatılıyor. Sizi izliyoruz Kenan Bey.
Şimdi de sizin isminizi öğrenmek istiyor. Ben diyorum ki Özlem.
Evet, doğru.
Özlem Hanım.
<laughs> Sağ olun.
Bu arada Boşnakça Hanuma, yani hanım oluyor.
Evet, çok ortak kelimemiz var zaten.
E, neće sad toga da samo ću ozbiljno.
Hanım bakın, dolma, sarma, hepsi bunlar ortak.
O, Z, L, E, M, jel tako? Ima li one tačkice na O? Bujrum.
Bana dener misin diye sordu Kenan Bey. Ben de deniyorum.
Ajde.
Bu işi yapmadım demeyelim.
Okey.
Evet, çivi sesleri, çekiç sesleri.
Okey, tamam.
Tamam.
Oo, Özlem Usta.
Aa, L'yi yaptık.
Özlem Usta.
Evet, benim ismimi sanırım yazıyor şu anda buraya. Wow, süper.
Haydi abla.
Vuruyorum.
Hı. Okey. Okey. Güzel.
Ha, evet, çok güzel.
Çok güzel.
Bütün burada harfler var. Beyefendi de şu anda bu harfleri tamam.
Okey. Tamam, tamam. Hı. Tamam, tamam.
Bu güzel bakıra işliyor.
Özlem.
Yes.
Okey.
Harika.
Oh, you are good. Need you job.
Thank you, thank you. Yes.
You can stay with me.
<laughs> Evet, beyefendi işe ihtiyacı varsa gel asistanım ol diyor.
Zanaat.
Çok keyifli gerçekten. Şimdi bu güzel bakıra bakın görüyorsunuz.
Moment.
Gelenler hediyelik eşya olarak kendi isimleri kazıtabiliyorlar, sevdikleri.
This is small hediye for you, kitap.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Çok sağ olun. Çok misafirperverler, çok sıcaklar, Türkleri çok seviyorlar. Ve Kenan Bey de bakın bana bu çok özel el sanatını armağan etti. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eyvallah.